Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özkan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars karakterlerini gerçekte kim seslendiriyor onlara bakacağız. O zaman videoya başlayalım.
Subscribe to Leopold's channel. The bull says so. That's why.
Bunu seslendiren buymuş.
Or I'll come bulldozer all over your house.
Tam bir öküz.
Bulldozer!
Adam kafayı yedi. Şuraya geç. Poco'ya bakalım. Darren Robert.
Wow, dude! I'm turning it up to 11! Hey! You broke my guitar!
Kel kafanın teki.
Power chord!
Billy Comment.
Brawn and beauty.
Ne kadar gıcık.
Too pretty for pain. Prime time, baby.
Ben hiç böyle bir tip olduğunu düşünmüyordum koltuğun.
Ow! Not the face! Sorry, noob. Pew, pew, pew! Bullet storm!
Nasıl böyle sesi çıkartıyorlar ya?
This is too easy. Time for trouble. Watch out. Here I come. Check out my guns! <laughs>
Mortis.
Bear witness to my fitness.
Mortis'in kamerası ne kadar kötü. Arkadaşlar bir de videoyu durdurdum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız 19 abone olmuş. Çekilişte vereceğim hesapla yeni bir kostüm aldım. Akçaağaç Barley. Bugün dükkanın 39 taşı gelmişti. 20 abonede çekiliş yapacağım. Ona göre.
Creatures of the night, dash and destroy. Dashingly handsome, I bring you the gift of darkness, Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night. Have much fear, Mortis is here. You have been bested.
Adamın kamerası çok kötü ya.
Your soul is mine.
Çok kasıyor.
Time to rest. I believe you got pwned.
Adam da Keloğlan'a benziyor ha.
I'm mortified. You fiend! How dare you?
Keloğlan.
'Tis I, Mortis the Magnificent, the true creature of the night. I'm mortified. Or new hat.
Sandra Espinoza.
Look at me. Not from that angle. Hashtag winning. Are you serious? Oh my God. Take a chill pill. Time to update my blog. And I imp.
Nita. Çok bağırıyor lan. Dur dur. Çok bağırıyor. Bir sesini kısacağım bu. Bu hayvan gibi bağırıyor. Oğlum niye Nita'nın sesini buna koymuşsunuz? Aa bu yine bu.
Oh, I'm coming around the bushes to protect my little girl. Watch it, Bull.
Bu adam çok manyak ya.
I got you. I got you. 'Cause Bull's the god.
Kesin adam kağıttan bakıyor.
Bull's got the guns. He's got the... Oh, don't let me trip on you. Come on, Lex.
Ya da Brawl Stars oynuyor.
You can't play me. Get out of there. Run away. Run away. Come on. Play. Oh! Oh! Come on, Shelly. Oh! Oh! Hey, where am I?
Ne yapıyor bu? Shelly'yi mi sövüyor?
Come on, Bull. Bull's got Shelly in the Boom! Knocked it.
Yes.
Believable! This is an unbelievable game. You better believe it, 'cause no one beats the ball. Take these guns and stay down. That's right. I beat the ball. This is unbelievable. Oh!
Dynamike.
Birds are singing. Down to mine.
Bence bu adamın sesi böyle değil ya.
Dynamite! Dynamite! Not bad for an old timer. Don't touch my canary. I've got a short fuse. I'm getting grumpy.
Ben inanmıyorum.
Who wants some TNT?
Büyük ihtimalle sesini falan değiştirmiştir montajla.
Here, birdie, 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 birdie. I am strong like the I am one with the earth.
Aynı bu, aynı bu. Bu gibi havalı. Maya Tutella.
Don't mess with Jess.
Aynı bu da Hollanda tavşanı.
We can do this. Sorry.
Hollanda tavşanı.
Great spot. Where will I put my friend? Build and brawl. Jess will fix it. Time to get constructive. Ha ha ha! You can do this. Ha ha ha!
Yine Sandra Espinosa.
Let's go get him.
Arkadaşlar bu arada Shelly ile Emz'in sesini aynı.
Si me gusta.
Yani Sandra ikisini de çıkartıyor.
Boom! Bling bling. Winning.
Evet. Sandra Espinosa.
Like, what is that? Like, kablam, pow, zap, sizzle! Go, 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 go! Why is everyone so slow?
Burada arkadaşlar videoda sıkıntı var.
Did someone hit me? Let's go, come on, zip, zip.
Videoda değil. Hani
So tired.
Sandy'ninki bu mu lan?
Seriously? On, no.
Bu ne? Sende kız mı?
Oh.
Kız değil miydi?
Hey, seriously, no.
Arkadaş sende kız mı erkek mi?
I love Bang Energy Drink. Oh, yes. So good. I love staying awake. Guess I have to do stuff. So tired. For the win. Calm down, everyone. Yay! Woohoo! Nap time. Get some rest. Shh. Sweet dreams. Go to sleep. Huh? Hey! Relax. Whoa, chill. Whatever. Good night. To sleep, perchance to dream. Nighty night. Sand shroud. Sandstorm. Did I do something?
Ulan ne kadar da değişikmiş tipi.
<sighs> Amazing. So tired of winning. So cool. Yeah. So happy.
Evet, sonuncu Colette.
I see you.
Ben burada bunun sesini birazcık daha açayım, daha net duyun.
Look, my favorite brawler! Brawl Stars forever! I'm gonna chase you, and I'm gonna find you. You can't get away from me, ever. This is so cool! So many cool brawlers. Don't touch my scrapbook.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Brawl Stars karakterlerinin sesleri çıkartan adamlar bunlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda bırakabilirsiniz istediğim bir video varsa. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.